Bize bir ay boyunca kendisine kulluk etme gücünü, kuvvetini, aşkını ve şevkini veren alemlerin Rabbine hamd etmek ve şükretmek bizim kulluk görevimizdir. Rabbimize nasıl şükretmemiz gerektiğini, nasıl kulluk yapmamız gerektiğini bizzat yaşayarak bizlere canlı bir sünnet bırakan tüm peygamberlere ve son peygambere, ehli beytlerine, ashab-ı kiramlarına salat ve selam olsun. Sevgili kardeşler, sevgili bacılar, sevgili gençler ve sevgili çocuklar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim dünyada başta Filistin'de olmak üzere, Kuds-ı Şerif'te olmak üzere ümmetin yar ve yardımcısı olsun. Zalimlerin ve mufsitlerin, başta Siyonistler ve onlara uşaklık yapanların oyunlarını bozsun. Ümmete vahdet nasip eylesin. Evet kardeşler, hutbemin başlığı varlığımızı devam ettirme ve koruma bayramı ismini verdim. Varlığımızı devam etme ve koruma. Toplumların varlıklarını sürdürecek değerleri vardır. Varlıklarını devam ettirecek değerlerini korudukları müddetince Allah da onlara yardım edecektir. Allah da onları koruyacaktır. Allah da onlara zaferi verecektir. İşte bugün şu anda burada bulunmamız varlığımızı korumak içindir kardeşler. Bunu nereden alıyorum? Hutbemin başına Saf suresinin on dördüncü ayetinden on dördüncü ayetini aldım. Eve giderseniz Saf suresini okuyun bir zahmet. Allah Resulü'nün isminin Ahmet olarak geçtiği surelerden tektir. Rabbimiz işte o surenin on dördüncü ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Ey Allah'la iman anlaşması yapanlar! Allah'ın yardımcıları olun, Allah'ın ensarı olun. Nitekim Meryem oğlu İsa da havarilerine Allah'a giden yolda bana yardımcı olacaklar kimlerdir diye sorduğunda havariler şöyle cevap verdiler. Allah'ın yardımcıları bizleriz demişlerdi. Sonra İsrailoğullarından bir kısmı iman etmiş, diğer bir kısmı da inkar etmişti. Biz insanları Biz inananları düşmanlarına karşı destekledik, güçlendirdik ve onlara zaferi verdik. Saf suresi on dördüncü ayet. Evet kardeşler. Allah emrediyor bakınız. Ya eyyühellezine amenu kunu, olun. Allah'ın emridir. Allah'ım ne olalım? Neyi bizden istiyorsun? Emrin nedir? Allah'ın ensarı olun. Nasıl olacağız Allah'ın ensarı? Örnekliliği var mı? Tak hemen cevap geliyor. İsa aleyhis Meryem'in oğlu İsa'nın havarilerine dediği gibi olun. Allah'a giderken kimdir benim ensarım? Ensar yardımcı demektir. Zafere götürenler demektir. Destekleyenler demektir. Beraber olanlar demektir. Kel bunyanil marsus diyor surede. İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatilune fi, fi sebilihi kel bunyanil marsus. Onu değineceğim. Allah o kişileri sever ki Allah yolunda bir evin taşları gibi, bir duvarın taşları gibi birbirlerini destekler ve Allah'ın yolunda ensar olurlar. Hazreti İsa aleyhisselam Allah'a giderken benim ensarım kimdir, kimdir dediğinde onlara havariler cevap veriyor. Biziz Allah yolunun ensarları. Ama bir kısmısı havariler sözünde duruyor. Fakat İsrail oğulları bugün de olduğu gibi İsrail oğulları Allah'la yaptığı anlaşmaya karşı geliyorlar. Ve Allah o karşı gelenleri helak ediyor. İnşaallahu Teala şu anda Filistinli kardeşlerimizi dünyanın gözü önünde her türlü darbeye düçar gören Siyonist kuvvetleri de Allah yok edecektir. Ama bizim Ansarullah olmamız gerekiyor. Bizim Allah'ın havariler gibi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarileri gibi Ensarullah olmamız gerekiyor. Bunun da şartı odur. Rabbim Filistinli'ye yardım eylesin. Hutbemi cümlelerle okuyarak götüreyim kardeşler. Evet, her toplumun, her ümmetin değerleri vardır. Ve onların varlıklarını devam ettirmeleri bu değerleri korumaya bağlıdır kardeşler. Şayet O insanlar, değerleri olan insanlar direnir ve varlıklarının gereği olan şeyi yaparlarsa Allah da onlara yardım eder, ayakta dururlar. Aksi takdirde sıradanlaşırlar, şu anda ümmetin olduğu gibi. Kaybolup giderler. İşte bugün burada ailece bir çatı altında bulunuyorsak bu bir varlık kavgasıdır kardeşler. Rabbimize hamd ediyorum. Rabbimiz tarihi örneklerle, tarihi örneklerle bize olayları canlı canlı veriyor. Şevkle ve aşkla veriyor. İşte yukarıda okuduğum ayet-i celile Hazreti İsa ve havariler bizim için canlı örneklerdi. Bu canlı örnekleri Allahu Teala bin dört yüz kırk iki yıl önce Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam ve ashab-ı kiramına Mekke-i Mükerreme'de indirdi bu ayetleri. Allah Resulü ve onunla beraber olanlar, Ebu Bekirler, Ömerler, Bilallar, Aişeler, Haticeler, Fatimeler, Aliler, Hasanlar, Hüseyinler, Rıdvanullahi Teala aleyhim. Allah Resulü'nün etrafında havari oldular. Allah Resulü'nün sorusuna cevap verdiler Hazreti İsa'ya, havarilerin cevap verdiği gibi. Ve Allah onlara da nusret verdi. Onlara da zaferi verdi. Kısa bir zaman içerisinde dünyanın görülmemiş bir büyüklüğü içerisinde Allah'ın nusretine kavuştular. Şimdi de sıra bizde kardeşler. Bu ayetler bize iniyor. Tarihin yaşanmış bu sahnelerinin rollerini biz almalıyız. Onları örnek aldığımız zaman inşallahü Teala Rabbim bizi koruyacaktır. Varlığımızı ve kimliğimizi asimile edenler ki bugün bütün emperyalistler, içinde bulunduğumuz Alman toplumu dahi kimliğimizi yok etmek için bütün çabalarıyla kanun çıkarıyorlar, yasa çıkarıyorlar. Bundan birkaç yıl önce okullardaki öğretmenlerimizin başörtüsünü yasaklayanlar, yasaklayanlar şimdi küçük çocuklarımızın orucuna karışıyorlar. Küçük kızlarımızın başörtüsüne karışıyorlar. Ve maalesef taviz verenler, ilkeli olmayanlar, kendi ilkesini korumayanlar altına imza atıyorlar.
İşte bizim varlığımızı korumamız için bunyan-ı marsus, marsus olmamız lazım. Saf suresini okursanız Allahu Teala kendi yolunda kavga eden, mücadele veren, vuruşan yiğitleri bunyan-ı marsus olarak bize tanımlıyor. Ne demek bunyan-ı marsus? Bakınız, birbirini itekleyen değil, birbirini koruyan ve destekleyen, birbirine ayak bağı olan değil, birbirini hızlıca götüren ve götüren demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminleri kel ceset diyor. Onlar bir ceset gibidirler. Yeşuddu ba'duhum ba'da. Birbirlerini desteklerler. Evet kardeşler, biz bu ayetle iki tane sigorta öğreniyoruz. Sigorta biliyorsunuz nedir? Bir, kendi sigortamız. İki, bu toplumun sigortası. Biz Avrupa toplumunun sigortasıyız kardeşler. Bu ayetle Allahu Teala bize bir ilke öğretiyor. İnsanın malı, canı, namusu, aklı, ırzı ve dini korunmuştur. Söz veriyoruz. Müslümanlar olarak bu toplumda insanların aklını, dinini, ırzını, namusunu, malını koruyacak, korumak bizim dinimizin ilkesidir. Hazreti İsa aleyhisselam ve havarilerinin yaptığı gibi. Ayet bize bunu da öğretiyor sevgili kardeşler. İstedikleri kadar İslamofobi desinler, İslam'ı korkutsunlar, İslam'ı korkunç göstersinler. Allah'a hamdolsun, gün yok ki birisi Müslüman oluyor. Allah'a hamdolsun, gün yok ki birisi eşhedü en la ilahe illallah diyor. Onların gazetelerinin, medyasının, televizyonlarının kirlerine, kirletmelerine rağmen insanlar hakikati görüyor ve Müslüman oluyorlar. Biz insanların canlarına, mallarına, ırzlarına, dinlerine ve akıllarına emniyet sigortasıyız. Evet, elhamdülillah. Buna Allah adına söz veriyoruz. Hem kendimiz ve hem perişan edilen insanlar, hakkı hukuku alınan insanların kişisel hak ve hukuklarının biz sigortasıyız. Ama bu sigortanın gerçekleşmesi için bizim ilk önce düzelmemiz lazım. Nasıl düzeleceğiz? Bir, Ensarullah olacağız. İkincisi, ümmeti parçalayan ırkçılık felaketinden kurtulacağız. Ümmeti parçalayan mezhepçilik hastalığından kurtulacağız.
Ümmeti paramparça eden grupçuluk, benim grubum üstündür, ben en doğruyum deme hastalığından kurtulduğumuz an Allah'ın izniyle göreceksiniz ki Rabbimiz bize yardım edecektir. Gelin asıl fobi, korkunç olan bunların yaptıkları yasalardır. Bunların demokrasi adına yaptıkları, işledikleri ve putlarını yedikleridir. Biz onlara kendi dinimizin, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bize ha emanet bıraktığı, havarilerin bize emanet bıraktığı o emanete sımsıkı sarılalım kardeşler. Göreceksiniz Allahu Teala bize yardım edecektir. Şu duayı bol bol okuyalım. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Ey Rabbimiz, bizi ve iman bakımından bizleri geçmiş kardeşlerimizi bağışla. İman edenler hakkında kalbimize bir kötülük sokma. Eğer bunu yerine getirirsek Rabbimiz Rahman ve Rahim olarak bize yardım edecektir. Hutbemi bitireyim son cümlelerle. Değerli kardeşler, Rabbimizin bu çağrısı bizim tabii haklarımızdır. Tarihi bir kez daha İsa aleyhisselam ve havarileri gibi ve onları takip eden Hazreti Muhammed ve ashabı gibi insanlık adına yaşamak mecburiyetindeyiz. Kendimi ve sizleri davet ediyorum. Ümmeti davet ediyorum. Gelin Hazreti İsa'yı örnek alalım. Havarileri örnek alalım. Hazreti Muhammed'i örnek alalım. Ashab-ı kiramı örnek alalım. Ve Hazreti Meryem'in adı anılan mes kiliseleri bomboş bırakan onların adına yeniden diriltelim. Yeniden canlı hale getirelim. Ve bizim de onların da kurtuluş yolu budur. Allah'ım bizleri Ensarullah'tan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri Ensarullah'tan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ihvani dediği kardeşlerinden eyle bizi diyor ve hepinizin bayramının mübarek olmasını diliyorum. Allahu Teala ümmetin vahdetine vesile kılsın diyorum. Allah'a emanet olunuz.